Fevzi, söyle işlem önceliği hangisindedir?
Ee, hocam siz saçınıza bir şey mi yaptırdınız?
<laughs> Yo. <laughs> Hayır, niye öyle dedin?
Allah Allah. O zaman kesin hacca gittiniz.
Ne alaka oğlum?
Hocam nur gibi parlıyorsunuz.
Aa bana bak, dersi kaynatıyorsun ha. Söyle cevabı söyle.
Hayır ya hocam.
Cevabı söyle.
Dört, üç, iki, bir.
Dört ne? Ne? Ne diyorsun? Ne oldu? Ay!
Acayip bir çocuksun ya. Acayip bu çocuk mühendis olacak. Acayip.
Görüşeceğiz sizle. Yine bir şey öğretemedim, Allah kahretsin.
Kadını çıldırttın. Sinir küpü ettin kadını bak.
Tam zaman bu.
Adımı delirttiniz ha.
Acayip sen mühendis olacaksın. Acayip bir çocuk ya. Evet.
Ya gördün mü? Ya derslerimiz çok iyi değildi ama böyle eğleniyorduk hep beraber. Bir arkadaşlık, dostluk vardı yani.
Vallahi çok eğlenceliymiş baba. Teneffüslerde ne yapıyordunuz?
Teneffüslerde neler neler yapıyorduk anlatayım mı?
Hadi.
Oğlum ne yapıyorsunuz mal mal ya? Allah Allah ne dondunuz siz ya? Bana bakın. Bu hala uyuyor mu ya?
Uyuyor ya.
Buldum. Kalkın lan kalk kalk. Ne oldu? Beyler çekiyorum. Hazır mısınız?
Çek, hadi.
Üç, iki, bir.
Çek şunu bir kal. Beyler çekiyorum, hazır mısınız? Üç, iki, bir.
Tövbe estağfurullah.
Beyler. Çekiyorum.
Lan! Oğlum niye uyandırıyorsunuz lan?
Herife bak o kadar şey yaptık, fotoğraf makinesi sesine uyandı.
Oğlum ne uyuyorsun?
O...
Kalk ya. On dakika oldu. Hadi teneffüs bitecek bir şeyler yapalım.
He lan bir şeyler yapak kalk.
Ne ara teneffüs oldu ya?
Hadi oyun oyun oynayak abi.
Ne yapalım?
Ne yapacağız? Hadi bir şey yapalım.
Top oynayak mı lan?
Ama top yok ki.
Top yok.
Top nasıl yok oğlum? Top var lan. Top her zaman var.
Nasıl var ya?
Ver bana. Güzel.
Bu mu top?
Top. Oğlum manyak mısın? Bundan iyi top mu olur lan?
Vay, tamam ben kaleciyim.
Ee.
Gönder.
Eh.
Gönder.
Al. Direkt vurma ama. Direkt oğlum.
Aha, al işte üst sınıflara gitti ya. Teneffüs bitmeden şey yapalım.
Mehmet abicim, hadi.
Koridora gidelim, simit oynayalım.
Yürüyün simit.
Olmaz oğlum, simit olmaz ya.
Hadi simit.
Niye lan?
Niye?
Oğlum müdürün kulağına gitmiş, müdür kızmış. Sonra sınıf annesine kadar gitmiş olay, sınıf annesi de kızmış.
Bana ne ya? Allah Allah! Sınıf annesi sanki dünyanın ağası. Yok öyle bir şey. Yok öyle, herkes kendi istediğine göre kaymakam olabilseydi, başkan olabilseydi herkes olurdu. Yok, bundan sonra yok arkadaş.
Ben sana bir şey diyeyim, bu sınıf anneliğini kaldırır.
Aferin lan.
Vallahi helal olsun sana, helal olsun.
İmparator! Bravo! Bravo ya! Helal lan sana! Helal olsun, helal olsun, helal olsun.
Bravo.
Beyler, iki, bir, sıfır.
Çalmadı.
Bu yan okulun zili biraz geç çalıyor.
Ulan be, helal olsun.
Ana, bizim okul?
Bizim okula daha var. Ben her okulu biliyorum bak, çekil. Bu Atatürk Lisesi. Bu Çamcı İlköğretim Okulu. Bu bizim okul, bu da nöbetçi öğrenci.
Ne diyorsun ya? Herife bak, otel resepsiyonu gibi koymuş arkaya bütün saatleri. Vallahi helal olsun.
Helal olsun lan.
Bizimki geliyor bak. Üç, iki, bir.
Ya bu manyak ya. Sen manyaksın ya.
Ya gördün mü? Teneffüsleri kısaydı ama bir hayat sığdırıyorduk oğlum biz teneffüsü.
Ya siz kendi aranızda çok güzel eğleniyormuşsunuz baba.
Eğleniyoruz oğlum.
Ya biz eğlenemiyoruz ki kendi aramızda. Herkes elinde telefon, çin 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 orada takılıyor işte.
E oğlum senin de hoşlandığın kız falan yok mu lan? E onunla konuşsan.
Var aslında bir tane.
Vallahi mı?
Vallahi.
E ne yaptın onun için?
Müzik listesini beğendim. Instagram'dan like'ladım, Twitter'dan favladım.
Oğlum ne yapayım? Çok şey yapmışsın. Bu kadar çaba sarf etmese olur mu oğlum öyle şey ya? Gidip yüz yüze konuşacağım.
Nasıl yani?
Oğlum bak anlatayım da dinle. Bizim zamanımızda Sude vardı.
Aa.
Evet tabii canım. Sude. Beyler bana bakın lan. Şu üst sınıflardaki Sude var ya, ben ondan çok hoşlanıyorum.
Lan mal! O üst sınıflardan Ferit'ten hoşlanıyor.
Oğlum Sude son sınıf. Nasıl üst sınıflardan Ferit'ten hoşlanıyor ya?
Karşıda üniversite var ya, üniversite birlerde bir tane Ferit diye bir çocuk varmış.
Ya Allah Allah! Niye oğlum bunlar sürekli üst sınıflardan hoşlanıyor? Olmaz ya. Ayrıca o kız da bence benden hoşlanıyor. Ben geçen beden dersinde onunla voleybol oynadım.
Oo, kesin evlenirsiniz. Voleybol oynadığı kesin.
Aha geldi. Allah'a geldi. Geldi lan. Geldi. Ne yapayım oğlum? Taktik verin lan. Şşş, taktik verin.
Ulu kanka. Au!
Ne yapıyorsun? Eşek kadar adam utanmıyor musun şunları yapmaya ya?
Ulu oğlum bir şey yap.
Ya ne olmaz oğlum? Bir dur ya.
Tamam lan o zaman şiir oku.
Nasıl şiir?
Şiir okuyacaksın.
Nasıl şiir oğlum?
Kenetlenmişsin kalbime. İlmek ilmek. İstenmişsin yüreğime. Okuyacaksın işte böyle coşkulu okuyacaksın.
Öyle mi diyorsun? Bana bak ben böyle okuyamam. Sen acaba gitsen kıza desen ki Alperen sana şiir okuyor desen bunu okusan olmaz mı?
Riskli.
Niye?
Benden etkilenebilir.
Doğru, şiir çok çok güçlü.
Şiir çok güçlü, aşık olabilir.
Çok güçlü.
Yapamaz mısın şöyle? Kenetlenmişsin falan yapamaz mısın?
Ben bunu senden başka kimsenin yapabileceğini düşünmüyorum. Vallahi yapamam. Bana bak oğlum, taktik verin, ne yapayım lan?
Söyle.
İki dakikan kaldı.
Neye?
Reddedilmene.
Ya oğlum saçmalama ya. Allah söylesene Feyzi, ne yapayım lan?
Oğlum zamanında orada ol işte. Zaman çok önemli. Hatta al bunu ver. De ki bomba gibi kızsın, bir saatin eksikti.
Mantıklı.
Al bunu saatli bomba ol mu diyeyim? Ne diyeyim oğlum?
Aynen, aynen, aynen. Olur olmaz.
Olur mu öyle şey Allah aşkına Feyzi ya? Avni ne yapayım? Boş ver ya, boş ver. Tamam sen boş ver. Canın sağ olsun senin. Ben gidiyorum artık.
Dümdüz yürüyor ya.
Hakkınızı helal edin. Taktik verin arada. Arada, hayır. Arada sessiz sessiz taktik. Selam.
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 Devam et. Allah belanı versin şimdi. Ee, öyle bakma. Neye bakıyorsun öyle? Ne?
Mısın ya?
Se- senin Allah bin belanı versin. Ne salak mısın? Ne salak mısın? He? Aidat. Aidat he. Okul aidatını yatırdın mı? Vallahi yatırmadıysan müdür ardına tükürür ha.
Yo, yatırmadım.
Yatırmadın mı? Onu yatır o zaman vallahi müdür ağzına tükürür. He.
Ne diyorsun Alperen ya?
Ne diyorum ben ya? He? Lan oğlum ne yapacaksın? Ne yapacaksın sen? Ne yapacaksın? Çık çıkış mı? Çıkışta, çıkış. Çıkışta, çıkışta şey var.
Ne çıkışta ne?
Kavga var çıkışta, geleceksin ya. Çıkışta kavga var.
Ya ben niye geliyorum çıkışta? Kimin kavgası?
Bu niye geliyor oğlum çıkışta kavgaya?
Allah Allah.
He? Sen bizde işte gel çıkışta kavga edek adam gibi ya. Neyi zorluyorsun? He? Sinema. Çıkışta benimle sinemaya gelir misin? Sinema, sinemaya gelir misin?
Ha. Olur.
Olur, hemen olur. Sinemaya vereceğin parayla adatı yatar. Köpek hemen sinemaya olur diyorum. Ne olur? Allah. Çok kötü. Ben çok kötü ilerliyorum. Ne?
Sen ısmarla.
Ne lan?
Sen ısmarla sinemayı.
Sen ısmarla. Allah Allah. Biraz da elinizi cebinize atın ya. Bu nedir?
Atarız oğlum, ne var ya?
Atarız diyor.
Kıza ısmarla.
Allah.
Sen kızı ısmarla. Ben gelmeyeyim, sen git bir kız arkadaşınla ısmarla kıza. Beraber film izleyin. He? He? Sen?
Sen götür.
O değil ben. He. Ben kıza ısmarlarım. Arkadaşım var. Bana ayarla. Biz beraber sinemaya gidelim. Ben ona sinema ısmarlayayım.
Sen ne diyorsun ya?
Sen ne diyorsun lan asıl? Ne diyorsun? Sen ne diyorsun asıl?
Sen bana kafa mı tutuyorsun?
Ben ne kafa tutacağım? Çıkışta kavga var diyorum, gelmiyorsun. Burada şov yapıyorsun. He?
Sen kızı sinemaya götür.
He. Ben kızı sinemaya götür. Benimle sinemaya gelir misin? He?
Tamam ulan gelirim.
Ulan mı? Bu kavga istiyor. Kesin kavga istiyor. He. Tamam o zaman çıkışta sinemaya gidiyoruz. Olur mu? Sen güzel ama aidatı da öde.
Tamam olur.
Ya da ben ısmarlayayım, sen aidatı öde. Kafandan çıksın o iş.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek ya?
Ee, o zaman ben gidiyorum sınıfa.
Allah'a emanet ol. He.
Çıkışta görüşürüz.
Tokasımı verdi. Tokasımı verdi. Çok... Allah razı olsun. Tokasımı verdi.
Ulan!
Ayarladım yeminle ayarladım.
Helal olsun lan. Helal olsun lan. Helal olsun. Helal olsun.
Köpek.
Aferin lan, aferin.
Ne?
Helal olsun. Erkek!
Bak, yedi R'li, yedi R'li erkeksin sen.
Bak bak. R yedi R. Erkek!
Oğlum salak salak hareket yapmayın ya.
Acayip acayip aldın bizi.
Salak salak oğlum tamam ya.
Gel bir şey soracağım gel.
Abi
He bak ciddi olun ya. Ne lan?
Ciddi ciddi bir şey.
He.
Kümeleri gördün mü lan?
Oğlum senin ne kümeleri gördün mü? Sapık.
Soruyorum ya.
Allah'ım şükürler olsun bugün de bitiyor.
Ne oluyor lan?
Üç, iki, bir.
Yes be!
Allah.
Hadi yarın görüşürüz beyler.
He yarın görüşürüz he.
Hadi yarın görüşürüz.
Bana bak lan.
He.
Sinemada biletleri en arka koltuktan al.
Lan yürü git, manyak mısın nesin ya, Allah Allah.
Hadi görüşürüz. Hadi. Hadi görüşürüz.
Oğlum senin <laughs> Allah işte.
Al bu sende kalsın. Kaç saniye tuttuğuna bakarsın.
Oğlum manyak lan. Aç köpek. Allah Allah.
İyi değil mi oradan öyle izlemek?
Çok iyi.
Ya işte böyle bak. Bütün okulun ağzına sakız olurduk ama sevdiğimiz kıza da gider kendimiz konuşurduk oğlum.
Anladım baba. Ben de artık kümelere farklı bir gözle bakacağım.
Öyle, öyle düşünme, hayır.
Ya baba işte siz eğleniyor musunuz sizin dönemde?
Eğleniyorduk.
Ya bizim dönem bu kadar eğlenceli değil ki.
Oğlum biz de dönemimizden sıkıcıydık. Bak zil çaldı hepsi aa ne güzel diye eve gittiler. Ama biz bilmiyorduk ki o zil bir gün son kez çaldı. Bak şimdi hepimiz özlüyoruz. O yüzden sen de bulunduğun zamanın tadını çıkar. Tabletse tablet ne yapalım? Sen de öyle ayak uydur hayata.
Yani diyorsun ki bulunduğun anın tadını çıkar, onunla eğlenmeyi bil.
Aynen öyle. Aynen.
O zaman gel toktik çekelim.
Yok ben anlamam.
Hadi baba gel ya, işte eğleneceğiz.
Öyle mi diyor?
Ha.
Dur geliyorum lan dur.
Gel hadi. Ben hazırlıyorum burayı.
E hazırla. Ama ne yapacağız? Bana söyle ben şey anlamam.
Şey yapmayacağız. Ben sana soru soracağım, sen de cevaplayacaksın.
Sen bana soracaksın, he. Ben de cevap vereceğim. Tamam kolay ya.
Aynen.
Kolay sor ama.
<clears throat> Tamam.
He.
Hazır mısın?
Hazırım, hazır.
Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün babamla Ankara'daki pavyonları değerlendireceğiz. Baba, Dizabel hakkında ne düşünüyorsun?
İzabel. Eğlendirir, hoplatır. Güzel mekan. Gidilir mi gidilir.
Puanın kaç?
On üzerinden sekiz.
On üzerinden sekiz. Baba, freestyle hakkında ne düşünüyorsun?
Kristal, hoplatır, coşturur. Çorbacı da biraz fazla bekletiyorlarmış. Ben yaşamadım. Buradan Musa kardeşime selam olsun.
Puanın kaç?
On üzerinden dokuz.
On üzerinden dokuz.
Ee,
Peki.
E haydi gelin bakalım, yemek hazır sofraya. Aa, ne yapıyorsunuz siz burada baba oğul?
Babamla Ankara'daki pavyon...
hayır, ee, hayır. Hayır. Aslanım benim, hayır. Ee, ya lise anılarımı anlatıyordum da ben.
Ay Alperen ne güzel.
Evet Sude Hanım, dinledik lise anılarını. Babamın ilk aşkıymışsın.
O Sude, o Sude değil oğlum, hayır.
Lisedeki. Ee, Alperen'cim biz üniversitede tanıştık diye hatırlıyorum ben ama.
Ee, ben lisedekini anlattım değil mi öyle?
Hı.
Orada hata yaptık.
Baba, annem hakkında ne düşünüyorsun?
Ee,
Puanın kaç?
anam, anan beni bu olaydan sonra zıplatır.
Doğru.
Hoplatır, evden fırlatır, on üzerinden bir veriyorum anana.
Hala lisedeki Sude'yi
Anne sen ya.
Yapacak bir şey yok ama ne yapayım ben onu...
Boyum kadar çocuk.
Başlıyor şimdi mutfakta.